Merhaba arkadaşlar. Aracımız Megane 2. Megane 2'lerin biliyorsunuz kronik bir sıkıntısı var. Şu üst kısımda, göğüs kısmında görüyorsunuz çok büyük çizilmeler var bu kapak kısımlarında. Çiziliyor yani burası, bakın tırnağınızı bile oynadığınızda bile bak, çizgi oluyor. Çiziliyor ve çok dandik bir kaplaması var. Bakın ızgaralarda da var aynı durum. Bu iki ızgara, şu yan ızgara var. Bu ızgaraları şimdi biz sökeceğiz. Daha sonra üst kaplamasını komple çıkartacağız ve yeniden takacağız. Söktükten ve temizledikten sonra boyaya ihtiyaç olmadığına karar vereceğiz. Boyaya ihtiyaç yok gibi. Bakın kapı kolları da aynı durumda. Kapı kollarını da sökeceğiz. Bu sökme işlemini ben ilk defa yapıyorum. Hep birlikte sökeceğiz, deneyeceğiz ve öğreneceğiz. Evet, öncelikle şu alt kapağı söküyorum ben. Biraz başlamıştım, devam edeyim. Şu, hafif yukarı doğru kaldırıp çektiğinizde geliyor. Alt kapağı çıkardık. Sonra teybi sökmeniz lazım. Dostlar, temizlik işi bitti. Sırayla göstereceğim ben size. Şu kapı kolumuz, kapı kolu gerçekten güzel oldu. Yalnız ufak bir sıkıntı var, onu birazdan size anlatacağım. Şu ızgaralarımız, şu ızgaralar da fena olmadı.
Şimdi burada şöyle bir sorun yaşadık. Şu görmüş olduğunuz üst kapak, üst kapağın şu orta kısmı, yani şu parmağımla gösterdiğim nokta malzeme renk farkı var. Bütün üzerindeki kaplamayı çıkardım fakat bu üzerindeki renk ton farkından dolayı şimdi ben bunun üst kaplamasını çıkardıktan sonra araca bu şekilde takacaktım. Çünkü şu noktaları görürseniz gayet siyah gözüküyor. Boyamayacaktım. Ama malzemenin gördüğünüz şu parmağımla gösterdiğimiz yerde ton farkı, malzeme hatası olduğu için maalesef bütün parçaları tekrar boyayacağım. Videonun devamında da boyanmış halini ve boyarken durumunu hepinize paylaşacağım. Evet, bu şekilde boyamaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Aynı parçalardan hepsini bu mantıkta boyayacağız. Kurutacağız. 15 dakika sonra ikinci katına geçeceğiz ve boyama işlemini bitireceğiz. Boyama ve montajımız tamamlandı. Son durum, son hali bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum ben size. Normal sadece sprey boyayla boyadım. Kapı kolları güzel oldu. Orta göğüs ızgaraları güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.